Teşekkürler. Biraz çeker misin? Şimdi kurşun kalemini bul bakalım.
Kalem.
Kurşun kalem.
Bu da
Alaz bu senin. Kurşun.
Evet.
Oraya. Dağına ulaştırıyor.
Öğretmenim yaptığını tamamlayacağız mı bu?
Başka? Ha gel gel Afra yapalım. Gel gel bak. A, R, B, L.
A, 3.
Bir daha say.
A.
Hayır, 4. Başka?
Ben Çin'i de söyledim. Afra
Doğa. Gel doğayı yapıyorum. Bozma. Gel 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 gel. Bir daha. Elleri hazırla. Gel Neşem'i yapalım. Gel.
Ne?
Neşem Derin.
2.
Zeki mi? Neşem Derin.
Geliyorum yapmaya Ayaz. Hemen. Ege yukarıda kaç balon var sayar mısın? Burada kaç balon var?
Öğretmenim.
Yapıştırır mısın? Tamam mıyız? Tamam, Helena mı kaldı? Bu kimin? Hadi otur bakalım. Helena sen de koy.
Abi,
Üçüncü balonun nerede?
3 tane.
Çıkartmana emin misin? Evet. Tamam, buraya bakarız.
Böyle böyle.
Arka sayfayı açıyoruz. Bir arkasına.
Al. Gel. En başa yapıştırıyorsun. Harika. Evet.
Öğretmenim
Oraya değil, oraya değil. Bak sütun dedim bak. Al.
Ben kalem almadım.
Anlamayan sorabilir mi? Öğretmenim de yapıştır buraya.
Aa galiba buraya öğretmenim.
Rüya çıkar buraya.
Öğretmenim. Ben yapıştırdım ben o.
Daha ikincinin sırası gelmedi. Bak bunu böyle koy Alaz, bekle.
Öğretmenim nereye yapıştıracağız?
Burada kalsın. Anlatırken ama izlemezsen nereye yapıştıracağını bilemezsin. Şimdi iki tane sticker'ımı yapıştırdım, doğru mu? Bir satırda
Diğer sticker'ı ben
tam yapıştırmışsın. Burada, bir de burada. Şimdi bu ikisini tamamladım. Geldim en sona.
Bu eğitim öğretim yılında 14 olan anaokulu sayımızı başkanımızın direktifiyle 18'e çıkarmıştık. Şimdi sosyal belediyecilik anlayışı gereği yine başkanımızın çocuklarımızın eğitime ilk adım attığı yerlerde, anaokulu ve kreşlerimizde Fiyat indirime gitmemizin talimatını verdi. Ve bununla birlikte aylık 10 bin lira olan fiyat ücretini %50 indirerek aylık 5 bin liraya düşürdük. Artan enflasyona, artan fiyatlara inat, velilerimizin, öğrencilerimizin eğitiminden kısmaması, yine sosyal belediyecilik anlayışımız gereği onların hayata ilk adım attıkları eğitim alanında anaokul ve kreşlerimizde daha iyi eğitim almaları için fiyatları düşürdük, %50 indirim uyguladık. 1 Kasım itibariyle tüm velilerimiz bu fiyat indiriminden faydalanabilirler.
İlk verdiğimiz fiyattan bile daha <laughs> düşük bir fiyatla çok mutluyuz. Oğlum çok memnun. Her gün okula çok severek geliyor. Aldığımız hizmetten, kaliteden gayet memnunuz ve bu fiyata gerçekten çok mutlu olduk yani böyle bir habere. Evde bir tur <laughs> halay çekmiş olabiliriz. <laughs> Ben oğlumu güvenle buraya çok rahat bir şekilde bırakabiliyorum. Öğretmenlerimizden çok memnunuz. Aldığımız hizmetten çok memnunuz. Ve bu fiyattan çok memnunuz. <laughs>
2 aydır şu an okulda. Normalde biz 10.000 TL ödeme yapıyorduk. Şu an 5.000 TL'ye düşüyor oldu. Yani bizim için çok büyük bir aslında güzel bir durum oldu. Başka bir bölüme, başka bir branşa ya da başka bir spor aktivitesine değerlendirebileceğimizi düşünüyoruz. Hatta biz eşimle ilk okuduğumuzda pek bir anlayamadık, böyle bir şaşırdık. Yani bunun için ben ayrıca çok teşekkür ederim Cemil Bey'e de. Ya böyle bir yerde, böyle bir okulda çok güzel bir eğitim almak çocuklar için inanılmaz bir aktivite. Yemek yemesi değişiyor, konuşması, arkadaş aktivitelerindeki durumları hepsi çok çok güzel olmuş durumda bizim için. Biz hatta mahcup olduk açıkçası, hani bu kadar olmasa, çünkü hani verilen hizmete karşılık olarak hani bu değerin hani maddiyat olarak çok az olması bizi bir şaşırttı açıkçası.
Şimdi normalde 10.000 TL'ydi ücreti. Yine de tabii ki piyasanın neredeyse yarı fiyatıydı ama belediye başkanımız Cemil Bey sağ olsun yine bir indirim yaptı. Bu tabii bizim için çok güzel bir haber oldu. Çünkü hem zaten emin ellerde olduğunu biliyorduk, güveniyorduk bu kuruma. Özellikle ülkemizin olduğu bu zor günlerde Atatürkçü ve özgüvenli bir şekilde yetiştiğini, güvende olduğunu biliyorduk. Bir yandan da böyle bir haber gelince şey diye düşündük, artık kızımızın istediği başka faaliyetlere de hem vakit hem para, bütçe ayırabileceğiz. O yüzden tabii çok güzel bir haber oldu.
Söz konusu çocuklarınız olduğunda kemer sıkmakta da sınır tanımıyorsunuz ve onlar için en iyisini yapmak istiyorsunuz. Böyle bir haberi almış olmak onlar için bizi daha da sevindirdi. Çünkü biz onlar için yapabileceklerimiz arasında en azından kendimize daha fazla bir alan bulabildik. Zaten İzelman'da eğitim alıyor olmaları bizim için, biz bunu bir şans olarak da görüyoruz. Çünkü İskenderun'dan İzmir'e taşınmıştık biz. Geldiğimizde çocuğumuz için bir eğitim kurumu araştırdığımızda tabii ki bunu fiyat olarak da eğitim olarak da araştırmaya başlıyorsunuz. Biz bu araştırmayı yaptığımız evrede de tek Sorun dinlemediğimiz kurum İzelman'dı. O yüzden de İzelman'la çocuklarımızın bulunmasını özellikle biz çok istemiştik. Bir İngilizce eğitim alabiliyor olması, bir yapay zekayla tanışabilmesi, bu konuda da sunduğu olanaklarla çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Eylül ayında başladık. O 10 bin lira veriyorduk aylık olarak. Dün akşam haberi geldi. 5 bin lira olduğu söylendi ve çok mutlu olduk. Tabii ki bu ekonomik koşullarda her aileye iyi geldiği gibi bizim de iyi oldu bizim için de. Şu an oğlumuz zaten okuldan çok memnun. Okulumuz çok güzel. Mutluyuz. Öğretmenlerin ve okulun aile sevgisi vereceği için tercih ettik. Özellikle oğlumda eksik olan çalışan bir anne olarak yeterli zaman geçirememekti. Ama burada anne şefkatiyle büyüdüğünü görebiliyorum.